Çok heyecanlıyım. Hocaların hocası, ustaların ustası, tiyatronun duayen isimlerinden, yaşlanmaya vakti olmayan bir adam Haldun Dormen'le birlikte olacağım. Doğum günüydü. Küçük de bir pasta aldık. Doğum gününü kutlayacağız. Hadi bakalım. İyi ki doğdun hocam.
Oo, pastalar geldi. Çok oldu duallama.
Olsun ama bizim için kıymetlisiniz. Bu anı kaçırır mıyım lütfen?
Her kaçışı üfleyeyim mi?
Evet, üfleyin. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Gerçekten çok heyecanlıyım.
Bitmez tükenmez bir doğum günü kutluyorum ya.
Ne mutlu bize. Bizim de kutlama fırsatımız oldu.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk tekrardan. Canım Haldun Dormen'cim. Ne kadar şanslıyım biliyor musunuz? Gerçekten.
Ben şanslıyım sizin gibi gençlerle böyle hoş şeyler yaptığım için. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Bizi evinizde ağırladınız.
Sağ olun.
Ee, böyle bir gün e, imkanı sundunuz bize. Çok teşekkür ederiz. Ya çok merak ediyorum. Haldun Dormen nasıl yaşar? Bu kadar bu fitliği neye borçlu? Ne içer? Ne yer?
Haldun Dormen en önemli şey dozunda yaşar. Dozunda yer, dozunda içer. Dozunda, bir tek dozunda çalışması, çalışması biraz fazladır.
Çok seviyorsunuz, evet.
Çünkü yorulmam ben. Yorulma kabiliyetim yok. <laughs>
Ya evet, e, mesela e, seksenlerde e, tiyatro e, müzikaline başladınız ve e, sonra seksen ikide tekrar bir tane geldi. Böyle arka arkaya hep böyle bir müzikal, tiyatro müzikalleri.
İlk müzikali altmışta başladı.
altmışta başladınız, okey.
Sokak Kızı İrbay'la altmış birde.
Evet.
Ee, müzikal seviyorum. Fırsat buldukça, daha doğrusu imkan buldukça yapıyorum. Çünkü müzikal yapmak çok kolay değil.
Değil.
Müzikal yapmak büyük masraf işi. Yani o sponsor bulmak lazım. O parayı verecek insanları bulmak lazım. Ondan sonra yapabiliyorsunuz. Şimdi projede var bir müzikal.
Evet.
İnşallah onu yakından gerçekleştireceğiz.
Ya hani dediniz ya zaman ve e, maddiyat işi, hani özellikle maddiyat işi e, müzikal yapmak. E, şimdi ben sizin hayatınıza baktığımda, okuduğumda e, bu hani şu, şöyle bir laf vardır. Tiyatro çok para getirmiyor, kazandırmıyor diye. Ve siz de e, tiyatro olayını e, bir iki kez böyle tiyatroyu kapatmak zorunda kalmışsınız ve ama yıl, evet, yani ama yılmadan devam etmişsiniz.
Daha doğrusu iflas ettim. <laughs> Ben yılmaktan hoşlanmam. Yani hep, hep ileriye bakarım. Zaten yakın dostlarım hep onu söylerler. O arkasında kapıyı kapatır bir daha arkaya bakmaz derler. Bakmam. Çünkü vakit kaybetmek istemem. Ben çünkü umutlu yaşayan bir insanım. Herkese umut vermeye çalışan bir insanım. Umut benim hayatımda çok önemli. Hepinize bunu tavsiye ediyorum. Umudunuzu hiçbir zaman yitirmeyin.
Çünkü hep umuda doğru koşmak lazım. Umut, umut. Çünkü var, umut var. O hep duruyor orada umut.
Evet.
Umuda gitmek lazım.
Ya evet, hep bunu da diyorsunuz. Ee, e, hiçbir zaman demoralize olmamışsınız. Hiç kötüyü düşünmemişsiniz. Hiç mi olmadı? Ya Haldun Dormen hiç mi?
E tabii, tabii ki demoralize olduğum günler oldu gibi diyeyim. Tam demoralize olmuyorum. Oluyor gibi oluyorum. Sonra hemen yaşamaya değer bir şey buluyorum. İleriye bakacak, bak, bak, bakmaya değer bir şey buluyorum. Ee, bence herkesin de hayatta ileriye bakması lazım. İleride çok önemli şeyler var çünkü. Her inişe bir çıkışı var bir kere. İniyorum ama çıkması, çık, çıkması da biliyorum.
Haldun Dormenin kitapları hep ümit üstüne. Yani yaşlanmaya vakti olmayan adam son kitabınız. Ee, bunun iki tane daha kitabınız var. Ee, bu tarz.
Ee, şey çünkü gerçekten umutsuzlukla vakit kaybetmeye saçma buluyorum. Hayatımız o kadar kısa ki ve yaşamaya değer o kadar çok şey var ki onlara bakalım, bir tarafa kafamızı çevirelim. Nasıl bir şey çıkıyor yani.
Öğrencileriniz ne kadar şanslı.
Ben de öğrencilerimden dolayı çok şanslıyım ve onlarla çok mutlu oluyorum. Bir kere gençlerle çalışmak beni çok mutlu ediyor. Şimdi hep gençlerle çalışıyorum tabii, ben de gençlerle.
Evet.
Ve <clears throat> çünkü onlar benden çok şey öğreniyorlar ama ben de onlardan çok şey öğreniyorum. Zaman o kadar çabuk değişiyor ki yani o zamanın akışına ayak uydurmak gerek. Ben de işte onlarla beraber olmaktan dolayı ayak uydurabiliyorum.
Hep pozitif enerji. Onlardan almışsınız.
Evet, yani pozitif olmamak için birçok sebep var şu anda Türkiye'de.
Evet, maalesef, maalesef.
Ama yani ben onlara, onların bir pozitif taraflarını görmeye çalışıp e, ileriye daha olumlu bakıyorum.
Yani sizden çok feyiz almışlar. Hani şu anda gördüğüm, e, o yüzden çok şanslılar e, diyorum. Çünkü siz hep e, mantığı ve pozitif enerjiyi e, yerleştirmişsiniz.
E öyle olmasına çalışıyorum. Bir de doz meselesi benim için çok önemli. Ben içki de içerim ama çok dozunda içerim. Sigara da içerim, o da çok dozunda. Mesela altmış senedir gecede üç tane, dört tane fazla içmem. Bu hiçbir zaman değişmedi. Ve gece başlamadan ağzıma sigaranın şeyini koymam çünkü bir de imrenmem, aklıma gelmez. Başkaları sigara içiyor, ben de içeyim bir tane demem. Yani kendimi ona göre ayarladım yani.
Aa, süper. Gerçekten süper.
Doz da önemli yani, doz çok önemli.
Dost çok önemli kesinlikle. E, kitabınızda da var zaten. Babanıza yazdığınız bir mektup yurt dışında. Beni çok etkiledi. O kadar naif ve o kadar güzel bir yazı yazmışsınız ki.
Ama o da çok gençtim o zaman.
Çok ama yani hani o gençliğe bakarak e, şu an gençleri de görüyoruz yani.
Kol, ko, kolejdeki talebeydim yani.
Ve babanızın lafı ve sizin de o lafı e, benimseyerek e, kendinizi gerçekten şu anda Haldun Dormen yani.
E, babamın tabii, ha,
Ne yaparsan yap, en iyisini yap.
babam ben çok müteşekkirim. Bugün bir şey oldumsa şayet babamın sayesinde oldum. Çünkü o zamanda bin dokuz yüz ellili yıllarda zengin bir iş adamının oğluna yapmama Tiyatrocu olacaksan en iyisini ya. O demesi büyük bir şanstı. Ben o şanslı çocuklardan biriydim.
Ve babanız da bence çok şanslıymış. Sizin gibi bir evladı varmış. Suistimal etmemişsiniz ve hep en iyisini yapmışsınız.
Evet, ona çok müteşekkir ederim. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin gerçekten. Ee, biraz böyle e, karıştırınca böyle geçmişi şöyle bir şey e, okudum. Cahide Sanku, Son, e, Sanku sizi arıyor ve sizinle görüşmek istiyor.
Cahide Sonku benim çocukluğumun en büyük yıldızıydı.
Heh.
Hem tiyatroda hem sinemada.
Evet. E, ve siz onun yanına gidiyorsunuz. Sizi arıyor ve siz onun yanına gidiyorsunuz. Ee, hani şu da yok, tamam gel ben seni bekliyorum değil. Bu da çok dikkatimi çekti.
E, koskoca Cahide Sonku'yu ayağıma gelmesini bekleyemezdim yani.
Evet. Evet, yani bu çok ince ve naif bir e, görüş açısı ve düşünce olmuş. E, sonra tiyatrolarınızda oynamaya başlamış. E, ama hiçbir şekilde şunu yapmamış, yani şunu değiştirememişsiniz. Kıyafet e, değişimi, yani kıyafet tarzı hep aynıymış ve o...
Ama kıyafetlere biz karıştık yine. O kendi kız kardeşim ve o, o, oydu kostüm tasarım, tasarımcım.
Çünkü sizin kız kardeşiniz de e, Allah rahmet eylesin, evet.
O karıştı ama Cahide Hanım istedikleri oldu tabii. Yani büyük bir yıldızdı. Ben bunu gibi tercih edebilirdim. Onu tercih yapmaya çalışıyorduk.
Peki kardeşinizin bu işe başlaması sizin e, vesilenizle mi oldu?
Kardeşim, evet, kardeşim e, evli barklı bir ev kadınıydı yani genç bir ev kadınıydı. E, gayet mutlu bir yaşamı olan. Fakat çok zevkli olduğu için ben daha küçük sahnedeyken niye sen bizim bu kostüm işine girmiyorsun dedim. O da çok memnun oldu. Ve yıllar boyu benim kostümlerimi o çizdi. Yani tiyatro kostümleri.
Çok güzel ama yani o kostümleri de evet.
Ve ben çünkü benim tiyatroya başlamamla Türkiye'de modern oyunlarda, güncel oyunlarda bile kıyafetler tasarımda olurdu. Çünkü eskiden e, güncel oyunlarda insan evde ne varsa onu alıp giyip gelirmiş. Ben onu kaldırdım. Yani bir şeyde, bir oyunda bir tasarım lazım. Orada insanların kılıkları birbirine uyması lazım. Ve yani her oyunda ne kadar modern olursa olsun, ne kadar çağdaş olursa olsun mutlaka mutlaka bir kostüm tasarımcı vardı. Bunların çoğunu da kardeşim Güler yapardı. O da top, toprağı olsun.
Allah rahmet eylesin, evet.
Onu da kaybettik yani çok yakın zamanda.
Ee, evet, iki sene oldu mu?
İki sene, iki sene oldu evet.
Evet. Ama güzel, ben mesela tasarımlarına bakıyorum. Hani şöyle, sizin mesela Lüküs Hayat'taki kostümlere bakıyorum. İşte ondan sonra çevrilen seksen ikide yapılan bir müzikal vardı. İsmi aklıma gelmiyor şu anda. Hani kostümlere baktığımda gerçekten çok ince, güzel, modern bir çizgisi var.
Evet, evet, evet. Çok dikkatliydi. En ufak bir çizgiye dikkat ederdi. Ve ben büyük bir akıllılık ettim onu kostüm tasarımcısı olarak yapı.
Bir de şöyle bir şey var. Ee, hani e, derler ya, televizyon ve sinema dünyasında güzel ve yakışıklı olmak bir avantaj diyorlar. E, tiyatroda böyle bir şey var mı?
E, Valla güzel ve yakışıklı olmak her zaman bir avantaj tabii. Ama tabii tiyatroda çok daha önemli olan yetenek meselesi var. Ve kendine olan güven meselesi var. Ben öğrencilerim hepsine güven vermeye çalışıyorum. Yani ilk olarak şey, ben bunu yaparım. Ben kendime güveniyorum. Ve bu yüzden her öğrencimin sene sonunda mutlaka sahneye çıkması lazım. Seyircinin alkışını alması lazım. Yani o, o keyfi alması lazım. Alkış neymiş? Ben meğer neymişim? Tabii şımarmaması tabii en önemli şeylerden bir tanesi.
İşte bu, evet, bu çok önemli gerçekten.
Maalesef bazıları şımarıyor ama şımarmadan, şımarmadan olanlar da.
Şımarıldığı zaman da birazcık o şey düşüyor ya, başarı.
Biraz mı?
Çok fazla.
Evet.
<laughs>
Çok düşüyor. <laughs> Tamamen yok oluyor bence bazen. Ee,
Ya e, mesela tiyatrolarınızda bir şey dikkatimi çekti, müzikallerinizde. E, hep böyle isimler, belirli isimler hep varmış. E, mesela Nevra Serezli, e, Ayşen Guruda, Metin Serezli, e, e, Mehmet Ali Erbil'de bir, Mehmet Ali Erbil var bir e, sahnenizde.
Metin Serezli, Altan Erbulak. Ama Erbil tiyatromda yoktu. Hisseli, Hisseli Harikalar Kumpanyası'nda başrol oynadı.
Müzikalde vardı, bir müzikalde. Evet, hisseli, evet.
Egemen Bostancı'nın prodüksiyonunda.
Nevra Serezli, Ayşen Guruda hep e, tiyatrolarınızda.
Metin Serezli, Altan Erbulak, Erol Günaydın.
Metin Serezli. Evet.
Erol Günaydın benim ilk öğrenci ve ilk aktörüm. Ve yıllardır, yıllar, yıllarca onu da Allah rahmet eylesin, birlikte çalıştık. Ben zaten Dormen Tiyatrosu hiçbir zaman Haldun Dormen Tiyatrosu olmadı, en önemli şey.
Evet.
Bence bugün bir efsane olması tek sebebi Dormen Tiyatrosu hep bizim tiyatro oldu. Ben bir tek defa bile benim tiyatrom demedim. Bizim tiyatro dedim.
Evet.
Çünkü onların da tiyatrosu. Beraber birlikte hepimizin tiyatrosuydu.
Ee, şey var mı peki, merak ediyorum. Ee, hani dedik ya, e, hani tiyatroda güzellik e, ön planda olmalı mı? Hani televizyon ve sinemada bu vardı ya. Mesela Ayşen Gruda'dan için domates güzeli diyorlardı ama çok iyi bir oyuncuydu Ayşen Guruda.
Evet, evet.
Ama sizin sahnelerinizde e, hep görüyorum ben, gördüm.
E, Ayşen Guruda oyunculuğu öyle koyarak karakterler oynardı.
Evet.
Domates güzelliği bizde yoktu.
Evet.
Yani işte o, o magazin sayfalarında domates güzelliği olarak geçerdi ama Norman tiyatrosunun şeyinde geçmezdi.
Yetenek daha ön planda.
Tabii yetenek ve tiyatroya inanmak yani tabii. Ee, ben sinema oyuncularıyla da, oyuncularıyla da çalıştım tiyatroda. E, onlardan da çok iyi sonuçlar aldım şu, çoğu zaman. Fakat ben benim en çok şikayet ettiğim şey, e, rahatsız olduğum şey hala ben oldum. Var ya ben oldum. Ben oldum. Çünkü burada hiçbir zaman ben oldum olurmuyor. Hep devamı var. Daha iyi olunabilir. Daha iyisi olur. Her zaman bir adım ileriye gidilebilir yani.
Ee, şimdi e, o kadar çok şey var ki konuşacak. iki bin altı yılında e, İbrahim Tatlıses e, bir film yapmak istiyor sizinle.
Yaptık da.
Yaptınız ama siz onu e, beğenmediğiniz için, bir yanlışım varsa e, düzeltin, e, sahneye çıkmamış yani e, vizyon.
Hayır, onu İbrahim Bey karar verdi. Yani ben karışma. Ben filmi çok beğenmedim. Çok rahat oynamadım ama ama yani ben oynanmasını falan demedim.
Evet, evet, evet.
İbrahim Bey kendi karar verdi herhalde. Çünkü onun prodüksiyonuydu. Yani içinde bence birçok yanlış vardı yapılırken. Ama ben tabii o patron olduğu için ve o e, işin başında olduğu için ben fazla itiraz etmedim. Çok beni ilgilendiren şeylere itiraz ettim. Ama yani çok karışma.
Ama yine de kırmamışsınız.
Böyle?
E, kırmamışsınız ve bu yönünüzü seviyorum işte.
Yok yok yok. Ben oyuncu gibi çalıştım yani.
Yani genel, evet, evet.
Bir normal bir oyuncu gibi İbrahim Bey'le birlikte çalıştım. Ama yayınlanmadı. Bence iyi oldu. <laughs>
Gönlünüze göre oldu o zaman orada da.
Evet. Evet.
Sizi çünkü çok fazla mesela hiç görmedik. Bir e, altmışlarda mı e, bir, bir kısa bir sahneniz var film olarak, sinema filmi olarak.
Film olarak çok fazla çalışmadım. Ee, televizyonda çok iş yaptım. Ama film...
Dadı'dan zaten siz Dadı yani Pertev karakteriyle çocukların gönlüne taht kurdunuz o dönemde.
Evet, evet. Pertev'i çok evet. Ben ilk başta <clears throat> oynamak istemedim Pertev'i. Böyle bir karakter yok dedim.
Biz sizin için vallahi ekran karşısındaydık.
Fakat
Çok keyif alıyorduk Dadı'yı.
yani ben de Pertev'i çok sevdim sonra. Yani ilk başta ısrar ettiğim için kız, kendi kendime kızdım. Niye ben bu rolü kabul etmedim diye. Ama Allah'tan yapımcımız, yapımcımız Fatih Bey çok ısrar etti ve bana oynattı. Ben de, ben de çok mutlu oldum. Çünkü Pertev çok başarılı bir karakter oldu ve o oyun da çok tuttu tadı. Dizi çok tuttu, evet.
Çok, evet.
Ve Gülben'le tanışmış olmakla, Sever'le Sever'le tanışmış olmakla, onlarla birlikte çalışmış, çalışmış olmaktan da çok mutlu oldum.
Biz çok heyecanla ekran başına geçiyorduk. Ee, şimdi işimiz güzellik. Ee, her şeyin estetiği bizim için çok önemli. Tiyatroyla estetiği nasıl bağdaştırıyorsunuz? Mesela hani e, sahne kurulumunda da bir estetik vardır.
Evet.
Ee, insanların mesela şu an çok fazla yüzleriyle de oynuyorlar ya, hani genel anlamda nasıl buluyorsunuz, bağdaştırıyorsunuz?
Benim için estetik, estetik çok önemli tabii. Her şeyde, hayatta da estetik çok önemli. Yani bir şeyin yanlış bir yerde olduğunu görünce ben rahatsız olurum. İlle onu düzeltmek, yerine koymak isterim. Evimde de öyle. Evde de öyle. Şöyle biraz şöyle al, onu şöyle al, yok onu karşıya al filan. Evde hep böyleyim. Ama tiyatroda tabii ki estetik çok önemli ama estetik olmaması gereken şeyler de var. Onu da estetik bir çerçeve içinde yapmak lazım. Yani ne bileyim, çirkin olması lazım bir şeyin.
Mesela?
O çirkinliği bile estetik bir çerçeve içinde yapmak lazım. Abartırsanız onu itici olmaya başlar çünkü. Estetik şey, tiyatroda, tiyatrodan çıkar.
Evet.
Ucube olur yani. Mesela tiyatro aslında gerekeni yapmak. Yani gerekeni estetik, estetik bir çerçeve içinde gerekeni yapmak bence.
Evet.
İlla estetik olmak, güzel olmak şartı zor, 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 zorunlu değil.
Değil.
Çünkü şey ya, tiyatro gerekeni yap, yapmamız lazım. İnsana hitap ediyoruz çünkü.
Sahneye çıktığım zaman doğrudan doğruya gözüne bakarak, insanların gözüne bakarak ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ve onlara o anı yaşatmaya çalışıyorum yani.
Çok önemli bu, evet. Peki Haldun Dormen'in e, bakım e, kürleri var mıdır? Cildine bakar mı?
Yok, ben abartısız yaşamaya çalışan bir insanım. Abartılı hiçbir şeyim yok. Yok yani. Estetik yaptırdım zannediyor, yok öyle bir şey yok. <laughs>
Çok iyi ama. Maşallah geniniz çok iyi.
Dişimi de bile yaptırmadım yani hayatımda.
Maşallah. Maşallah.
Şanslıyım.
Gerçekten. Şanslısınız. Biz de çok şanslıyız bugün buradayız. Doğum gününüzde çok güzel dans ettiniz. Benle de böyle küçük, çok ay ne kadar mutlu olurum.
Ben dansı çok severim. Çocukluğumda ben dansa çok meraklıydım. Ve dans dersi de aldım Amerika'da. Yani çok iyi hocalardan e, estetik dans dersi aldım. Catherine Dunham ve Jose Limon adlı hocalardan.
Oo.
Ve elimden geldiği kadar dans etmeye çalışıyorum ama dansçı değilim. Yani hala iyi hareketçisi bile böyle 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 böyle.
Bir müzikle.
Yani
Müzik açın. Gerçekten çok keyifli ya Haldun Hoca'yla. Varsa böyle <laughs> çıstak çıstak.
evet.
Şey mi seversiniz böyle? Hareketli dansı mı seversiniz yoksa?
Ben her şeyin hareketini severim. Mesela İstanbul'da birçok birçok insan şikayet ediyor. Çok kalabalık oldu, çok hareketli oldu. Ben çok memnunum. Çok enerjik oldu gibi geliyor bana.
O zaman hareketli dansları daha çok seviyorsunuz.
Hareketli dans severim. Öyle valsler, tangolar falan, yani onlarla pek şeyim yok yani. Pek onlarla merakım yok. Hareketli evet. Twistler falan eskiden böyle. Ama hareket, her şeyde hareket.
Ne kadar keyifli. Vallahi gerçekten. Şimdi dediniz ya hareketi seviyorum, e, hareketli yaşamı seviyorum diye. Çok fazla göç alıyoruz şu anda. Bununla alakalı ne düşünüyorsunuz? Azınlık olduk yani Türkiye'de şu anda çok azınlık olduk.
Şiddet, ben şiddetle karşıyım. Yani bu göç almamıza. Bu kadar çok göç almamıza şiddetle karşıyım. Çünkü bir sürü şey değişiyor, bir sürü şey karakterini yitiriyor, bir sürü şey tatsızlaşıyor. Yani ondan dolayı ben karşıyım.
Kültürel değerlerimiz de düşüyor. Hani baktığın zaman.
Evet, yani ben göçe karşı değilim ama bu kadar şey göçe tuhaf bir göç bu. Anlamıyorum yani. Anlamaya da çalışmıyorum. İnşallah yakında bitir, bitecek.
İnşallah, inşallah. Ya o kadar güzel e, bir e, sohbet oldu ki ben çok keyif aldım.
Çok teşekkür ederim efendim. Sağ ol.
E, Allah bir kitaplık daha fazla fazla uzun ömür versin size.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten çok şanslı hissettim bugün kendimi. E, artık ölsem de gam yemem.
Sağ olun. <laughs> Ne güzel laflar bunlar ya.
Haldun Dormen'le çok güzel, gerçekten çok güzel bir çekim yaptım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
E, ne diyeyim, alkışlıyorum sizi. Allah uzun uzun ömürler versin size. Çok teşekkür ederim.
Sağ ol. Teşekkür ederim.